Herkese selamlar, merhabalar. Öncelikle bu kadar gecikmemin nedenini sizlere söyleyeyim. Bilgisayarım arızalandığı için servise göndermek zorunda kaldım ve 2 hafta süre verdiler. 15 gün içerisinde geleceği söylendi ve tam son gününde geldi. Ben bu süre zarfında oyun oynadım fakat video çekemedim maalesef. Benim diğer bilgisayarımda oynadım ama video çekemedim. Önümüzdeki iki video 15 gün öncesine ait olacaktır. Bunu şimdiden sizlere söyleyeyim. Yani bilgisayarım arızalanmadan önce çektiğim videoları atacağım önümüzdeki iki videoda. İki video sonra da 15 günlük bir atlayış olacak. Bunun nedeni de az önce söylediğim gibi hani 15 gün boyunca video çekememiş olmam. Hani bir anda atlayış olacak. Bunu şimdiden söyleyeyim sizlere. Neyse daha fazla uzatmadan videoma geçiyorum. Herkese iyi seyirler dilerim. Şöyle ork dişini vermeye geldim. Full kabul etmişti şu ana kadar ve yine <laughs> devam etti. 4'te 4 gayet mükemmel bir şekilde gidiyoruz. Arkadaşlar 3 tane 40 level sandığından yeşil efsun çıkmıştı. Bunun efsunu da değişmekti. 5 efsundu. Ben aldım ama 10 ateşi benim işimi gördüğü için. Şöyle yeşil efsun atacağım. Umarım 15 şimşek getirebilirim. 10 şimşek 15 STR yetmez. Bu da işe yaramaz. 1500 SP 10 IP absorbe. Ah, 6 rüzgar değil de 15 rüzgar olsa çok iyi olurdu ama bu da değişecek. Biraz efsunum var benim. Onları da deneyeceğim. Arkadaşlar 3 tane efsun atmıştım. Onları kayda almadım. Hiçbir şey gelmedi. Böyle şamanımdan da 3 adet efsun atacağım. Hiçbir şey gelmedi. Gelmedi. Ve gelmedi. Evet. Hiçbir elementten 15 gelmedi şu ana kadar. Yapacak bir şey yok. Attırtmaya çalışacağım bunu yavaş yavaş. Arkadaşlar bu arada şöyle en son pazar kurduğumda biraz satış olmuş. Beşgen kalkan satılmış bildiğim kadarıyla. Bir tane de hava kalıcı kılavuzu satılmış. Şöyle 26 M parayı çekiyorum. İtemleri de çekeceğim. Yeniden çevrimiçi pazar şey yapıp kuracağım. Paraya ihtiyaç var tabii ki. Arkadaşlar şöyle 11M'den bir tane hava kalıcı kılavuzu buldum. Hemen aldım. Piyasası 15M olduğu için 15 ile 16 arası hemen aldım bunu. Biraz sonra tekrardan pazara atacağım. Arkadaşlar şöyle bir günlük kişisel premium dükkanı aktif edip pazarımı açacağım. Daha sonra düzenleyeceğim. Sizlere gösteririm ne kurduğumu, ne çıkarttığımı vesaire. Şöyle bir pazar kuruyorum. Artı 9 şeyler göstereyim sizlere. SH'yi şöyle 3 won'a koydum. Çünkü artı 4 canavar taşı 35M. Yani o yüzden yani bu geçirmesi gerçekten sıkıntı. 37 ortalama zaten artı 9. Tabii biraz daha az edebilir belki ama teklifleri açayım tabii ki. Şöyle deniz kızı sandıklarını bir tık piyasa üstü koydum. Hani çok toplu çeken olursa almak zorunda kalır. Hava kalıcı kılavuzları da 15.5M. Titan'ı da çekerlerse çekerler, çekmezlerse yapacak bir şey yok. Şöyle bir 7M'den yine bunu aldım. 12M'den attım. Uygun görüp aldım bunu. Pazarımı açıyorum.
Arkadaşlar SYH'mi de pazara attım biliyorsunuz. Şöyle bir çakramım var. 39 ortalamalı. Artı 0. Diğer efsunları da yok. Bu Onur abimden hediye. Tekrardan buradan teşekkür ederim Onur abi sana. Çok teşekkür ederim. Ninja başlayacağımı öğrendikten sonra pazardaydı bu çakram. Çekti ve bana verdi. Çok teşekkürler. Şimdi bunu artı basmaya çalışacağım. Artı 6'ya geçireceğim. Artı 6'dan 7, 8, 9 denerken sizlere gösteririm. Büyük ihtimal 8 denerim. 9'a demirci atmayı bekleyeceğim. 9'a direkt atmayı düşünmüyorum. Öyle bakalım. Umarım çok zorlamadan 8'e geçiririz. Artı basmalarını hallettim. Şöyle 32 adet şirikin artılayı. Ben eskiden yavaş yavaş toplamıştım. Böyle alıyorum ve artısını basacağım yavaş yavaş. Arkadaşlar şöyle artı 6'ya geçirebildim. Yani 5, 6, 4-5 kere yaktı artı 6'ya geçirirken. Böyle ilk defa artı 7'ye deneyeceğim. Kutsama kağıdıyla deneyeceğim. Evet, artı 7'ye geçti direkt olarak. Artı 8'e parşömen denemeyi düşünüyorum. Şöyle parşömenimi alıyorum. İstiridye ve yılan kuyruğu var benim şu an. Artı 8'e yandı. Artı 7'ye deneyeceğim tekrar. Evet yandı. Evet, artı 6'ya geçirdim yine. Şöyle artı 7 deneyeceğim. Biraz totem ve yandı yine. Tekrardan artı 6'ya geçirdim. Şöyle artı 7 deniyorum. Umarım üzdü. Yine üzüyor, yine üzüyor. Bir kez daha artı 6'ya geçirdim. 6 adet şeyim kaldı, şirkenim kaldı. Artı 7'ye geçti. Çok güzel. Umarım artı 8'e geçer. Hadi geç, zorlama. Oh, artı 8'e geçirdim. Çok güzel. Devamı demirci olur anca bunun. Güzel geçirdik. Yeterli. Şöyle bakalım nasıl parlıyor. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir toplu artı basma seansına geldik. Bunun için bayağı uğraşıyordum. Şöyle göstereyim. Toplamda hepsi artı 7 bunların. 40 adet artı 7 61'lik kalkan basacağım. Artı 8'e normal demirci de basacağım. Artı 9'a da şey deneyeceğim. Kutsamayla deneyeceğim. Ve kutsamayla artı 7'ye düşerse artı 7 şeklinde satacağım. Öncelikle ben bunların hepsinin ne kadar para olduğunu hesaplayayım. Daha sonra aralarındaki farkı söyleyeceğim size. Arkadaşlar hesapladım. Artı 7'leri 8'e mi ediyor? Yani bunların hepsini satsam 2.8 won ediyor. Artı 8'leri 15M, artı 9'ları ise 35M ediyor. Şimdi bunların hepsini satmak da bana mantıklı geldi şimdi aslında. Ama bilemedim. İlk önce hepsini ben bir artı 8'e basayım. Ondan sonra bakarım. Hepsini tek tek göstersem mi diyorum. Göstereyim. Böyle. Evet göstereyim ya. Basmaya başladım.
Evet arkadaşlar bitmiş. Şu artı dokunmuş. Ben bunu basmıştım bir ara. Onu karıştırmışım araya. Bunu siliyorum. 3, 6, 9, 12, 13, 14, 15 adet geçti. Yani bir tık zarar oldu. Artı 8'e basarken zarar ettik. İtemleri de var tabii ki bunların. 18 tane geçti. 40 adetten. Hatta 39 adet diyeyim. Yarıya yakın, yarıya yakın. Şimdi ben bunları biraz ayarlayıp artı 9'a geçirmeyi deneyeceğim. 15 adet geçti bu arada. 18 değil, yanlış söylemişim. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, satması kolaylaşsın diye şöyle 3 tane artı 8'ini ayırdım. Toplamda 12 tanesini deneyeceğim. Böyle bağlı kutsamalarla ilkini deniyorum. Evet, ilki geçti. Süper oldu bu. Çok iyi. Şöyle bir tane daha deniyorum. Bu da geçti. Çok güzel. Mükemmel. Artı 9'a güzel geçiriyoruz. 3'te 3. 4'te 4 gerçekten mi ya? İnanılmaz. Ama 5'te 5 mi? Yani artık hepsini yakar gibime geliyor. Şu artı 7 şurada kalsın. Çok mükemmel. Gerçekten inanamıyorum ya. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Abi her türlü mükemmel. İstediği kadar yaksın ya. 12 tane de 8 tanesi artı 9'a geçti. Artı 7 kalanlar var. Şimdi ben hepsinin fiyatlarını hesaplayacağım. Ne kadar ettiğini söyleyeceğim size. Evet arkadaşlar, hesabımı ettim. Yani artı 7'leri satsaydım eğer 280M geliyordu. Şimdi hesapladım. Sadece şu artı 9'lardan 8 adet artı 9'dan 280M geliyor. Yani artı 7'leri satacağıma şunlar geçmesi direkt kapattı. Şu artı 7'ler, şu artı 8'leri sattığım zaman da toplamda her şey toplam 355M geliyor. Yani 75M daha fazla kâra geçtim. Şunu bu arada siliyorum buradan. Hani bunu dahil etmiyorum buna. Bunu da dahil edersem yaklaşık 4 won'a yakın bir karım oluyor. Çok güzel bence ama gerçekten şanslıydım. Şanslı olmasam belki yani artı 7 satmak daha mantıklı olabilir. Yani çok güzel geçtiği halde bu böyle oldu. Ama gerçi artı 8'e geçirirken de biraz şanssızlık. Kutsamaları da saymadım burada. Şimdi ben bunları pazara atacağım. Arkadaşlar toplamda 4 tane arttırma kağıdım var. Şu artı 9 Shine'lerden bir tanesini Efsun deneyeceğim. 4'te 4 geçerse inanmıyorum ama 2, 3. Ah be, 3'ü geçti, 4.'sü geçmedi ya. Bir tane arttırma elde etmeye çalışacağım. Bakalım olursa. Olmazsa da bu şekilde. Ya da bunu tutacağım ben. Bunu satmayacağım. Bu kalsın bende. Shine illaki lazım olacak. Kaplan kalkanım var. Bir tane de Shine'im olur yani. Arkadaşlar pazarımda satış olmuş. Hemen ona bir bakayım.
Evet, 93 M'lik bir satış olmuş. Ninja kaskı ve hava kılıcı kılavuzların bazıları gitmiş gördüğüm kadarıyla. Bir de olta halkası mı ne gitmiş sanırım. Şöyle parayı çekiyorum. Bir tane kalkan buldum. Hemen onu alacağım. Şöyle göstereyim sizlere. 34'lük 28 pardon. Artı 6. Şöyle 30M'den 15 şimşek 500 EP. Buna Efsun getirmeyi denedim. Gelmedi maalesef. Artı 6 ama olsun. Şöyle alacağım. 30M'den. Şimşekli zırhımızı halletmiş olalım şimdiden 30M'e. Şöyle 3M'den bir artı 3 hız taşı alacağım buna takmak için. Şöyle deniyorum. Evet, geçmedi. Ben şimdi bunu artı 7'ye deneyeceğim. Evet, itemlerini aldım. Şöyle artı 7'ye deneyeceğim. Umarım geçer. Evet, düştü ama taşlar temizlendi en azından. Ben yine hız taşı eklemeye çalışacağım şimdi. Geliştirmelerden hız taşını seçiyorum. Zihin taşlarını seçiyorum. Artı 3 yeterli olur şimdilik. Artı 4'ler çok pahalı maalesef. Dükkan hazırlanıyor diyor. Şöyle kırıldı. Bir tane daha deniyorum. Evet, bu da kırıldı ya. Evet, zırhımı tekrardan artı bastım. Artı 6'ya geçti ve taşlar temizlendi. Şöyle bir hız taşı daha alıyorum. Kırıldı. Ay, artık geçsin ama yani. Yok artık ya. Bir de artı 3 taş yakıyoruz yani. Tekrar artı 7'ye deneyeceğim. Onu artı 3 hız taşı geçireceğim ben. Kusura bakmayın yani. Şöyle artı 7'ye deniyorum. Geçti artı 7'ye. Bunun şeyine hız taşı artı 4 eklenir. Bence. Çok pahalı. Gerçekten çok pahalı ama bir kereye mahsus deneyeceğim. 29M'den alıyorum. Artı 3'leri çok yaktı. Şöyle artı 4'ü belki geçirmedi. Of, çok kötü oldu. Geçireceğine inanmıştım ya. Yok abi, geçirmiyor <laughs> gerçekten. Gerçekten geçirmiyor. Yapacak bir şey yok. Şuna Efsun getirseydik çok güzel olacaktı. Bu zırh yani 30 M aldık ama 50 M'lik daha zarar yaptı. 80 M patlamış oldu. Olsun. Yapacak bir şey yok. Geçiremedik. Arkadaşlar kalkanları da ekledim. Şöyle fiyatları göstereyim sizlere. Siz yavaş yavaş bakabilirsiniz isterseniz. Toplamda 3.8 wonluk yani 380 M'lik kurdum bunları. Giderse güzel olur. Gitmezse yapacak bir şey yok. Şunlar da satılmıyor. Bunları da biraz düşürüp tekrardan pazara düzenleyeceğim. Şöyle açıyorum ilk önce. Daha sonra bunları da düzenleyeceğim kendim. Arkadaşlar baktım şöyle 10 tanesini satsam 55M falan gelecek. 56M. Şunlar 2M ediyor zaten, aldım bunları. Yani 10 taneden bir tane karbon fiber çıkarsa kâra geçmiş oluyoruz. Çıkmazsa yapacak bir şey yok. Yani 10 taneden bir tane de çıkmazsa gerçekten şanssız demektir. Şöyle deniyorum.
100K. Taş sanatı. Karbon fiber çıktı. Çok güzel. Şu an mükemmel kârdayız. Deneyeceğim tekrardan. Belki bir tane daha çıkar. Kârdayız zaten. Taş sanatı. Rastgele sandığı. Yabani pet. Genç pet. Böyle sonuncuyu da şöyle açıyorum. 100K. Tamam, sıkıntı yok. Kârdayız. İki tane taş sanatı kârımız var. 100 kremi ve bunlar işe yaramaz. Yabani pet kitabı da çok işe yaramaz. İki tane taş sanatı kârımız var ve yani 6-7M kârdayız. Direkt en başta satsak bir 30M 40M kâra geçecektik ama olsun. Şimdi ben bunu pazara atacağım. Arkadaşlar şu lanetli zırhı artı 8'e deneyeceğim. Deniyorum. Geçti artı 8'e. Bu güzel. Bu güzel oldu. Şöyle bir geliştirmeden bu sefer hız taşını geçirecek. Yani artı 4 denemek isterdim ama maalesef param yok. Çünkü artı 8'e geçince hız taşı da oo, çok artmış ya. Şöyle alıyorum. Bir tane deneyeceğim. Evet, bu sefer geçirdik. Diyorum ya artı 4 denesem de geçecekti büyük ihtimal ama param yoktu diye artı 3 denemek zorunda kaldım. Neyse artı 3'te işimizi görür. Sıkıntı yok. Artı 8'e geçirdik. Gayet iyi. Arkadaşlar şöyle Samet kardeşim dedi ki artı 9'a bir kere deneyeceğim dedi. Demirci atacağım dedi. Hiçbir şey de istemedi. Şöyle veriyorum. Umarım geçirebilir. İlk artı 9 denemesi olacak. Şöyle kabul ettim. Umarım geçirir. Evet, ticareti açtı. Hadi inşallah geçmiş olsun ama maalesef düşmüş. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Arkadaşlar artı 7 bırakma niyetindeydim ama maalesef ki artı 8'e denemek zorundayım. Şöyle maalesef artı 6'ya da düştü. Şöyle son kutsama kağıdımla da artı 7 deniyorum. Evet, artı 5'e kadar düştü gerçekten ya. Of of. Arkadaşlar şöyle çakramı artı 7'ye tekrar geçirebildim zar zor. Yani bir kere daha artı 7'ye yaktım. Kutsama kağıdıyla artı 7 geçirdim gayet güzel bir şekilde. Şimdi ben bir itemlerimi toplayacağım. Ne vereceğim, ne vereceğim? Evet, şöyle 15 şimşekli bir bileziğim var. 10'da HP absorbesi var. 500 EPS var. Böyle 10 şimşek 10 şeytanlı bir kask almıştım 30 M'den zamanında. İşime yarayacağını düşünüyorum. Şöyle bir de artı 9 tahta ayakkabım var. Bunları takıyorum bir hemen. Zaten biliyorsunuz bakır kolyem vardı 10 kritikli artı 9. Bu da gayet güzel. 20 şeytanlı abonozum vardı. Yani sürgünde onu takacağım. Ama tabii örümcek zindanında bunu takıyordum. Daha çok hasar arttırıyordu ama 20 şeytanlı kristal küpü bulamadığım için bunu takmak zorundayım. Şimdi bakayım bir ne kadar şeyim var, şimşeğim var. Şu an 30 şeytanım var. Şimşeğim de 55. Bakalım içlere gelecek başka bir şeyim yok. Kostümlere getireceğim 15-15. 85 şimşeğim olacak büyük bir ihtimalle. Şeytan da elf işine getireceğim. Kalkana da getireceğim sanırım. Ya benim 10 şimşek 10 şeytanlı vardı ama bir bakacağım.
Ay pardon, yanlış olmuş. Yanlış hesaplamışım. Şu kasta 10 şimşek varmış. Bunun yerine 15 gelecek. Şunu çıkartayım. Onun yerine şu zırhı takacağım. Evet, 60 oldu. 15-15 gelince 90 şimşeğim olacak. Ben diyorum niye bu kadar az? Hani hepsinde var neredeyse 90 şimşek niye? Arkadaşlar şöyle ETP hesaplarını açtım. Yani hemen kasmayacağım ama yavaş yavaş kasacağım. Şimdi ben pazarımı kurdum. Grena'lık para yapana kadar bir süre işte bunlarla uğraşayım diyorum ufak tefek. Grena yaptıktan sonra sürgüne çıkmayı düşünüyorum yani yavaştan. Arkadaşlar şöyle Alnilam'dan eski bir arkadaştan 80M'den 3 efsunlu kostüm alıyorum. <clears throat> Şöyle bir kostüm var 70M. Yani 3 efsun bence çok ucuz yine. Ama ben şöyle 15, 10 şimşek 20 şeytan gayet güzel olduğunu düşünüyorum. 15 şimşekten daha çok işime yarar. Alıyorum bunu. Güzel. <clears throat> Bir de şöyle bir kask efsunlamıştım. Direkt 3-4 tane efsun attım. Hayırlı olsun diyelim. 3-4 tane efsun atıp 15 şimşek getirmiştim. Bunu da pazara atacağım. Hem de 30 günlük bu da. Gayet bence para eder bu da. 20, 25, 30 edebileceğini düşünüyorum. Bunu atacağım pazara. Daha sonra da üst kostümü arayacağım. Arkadaşlar baktım gerçekten çok ucuzlarmış. 15 şimşek yani 30 günlük 9.5 M, 9.8 M atacağım. Yani daha ucuzları bile var gerçekten. Yani bilmiyorum ya. Üzüldüm, bu kadar ucuz olacağını tahmin edemiyordum. Yani bilmiyordum yani. Neyse şöyle açıyorum. Arkadaşlar paramı şöyle bir canavar avcısı kitabına yatırmak istiyorum. Çark da bitti. Bunların fiyatının yavaştan artacağını düşünüyorum. İleride de çok lazım olacak. O yüzden ben bunu alıyorum. 1.7 won'dan. Ya paramın büyük bir kısmını yatırmış oluyorum ama olsun. En azından aklımızda kalmamış olur. Hayırlı olsun diyelim. Bunu depomuza atalım. Arkadaşlar şöyle bir kırmızı şans kutusu almak istiyorum. 8M'e yakın bir para verdim. Buraya bakalım bir güzel bir şeyler çıkartabilirsek. Tek şansımıza güvendik ama sanki gelmeyecek gibi. Parşömen geldi. Parşömeni 8M'den almak mantıklı değil ama alacağım galiba ya. Daha fazla para harcamak istemiyorum, aldım. Yapacak bir şey yok. Bunu basarız artık bununla. Var mı ya? Var mı envanterimde ya? Of, yokmuş. İyi bari. Böyle bir 20 şeytanlı el fişi alıyorum. Hançer fişi. Günü az ama olsun. Ben şimdi yarın kostüm alıp bunu aktaracağım. Büyük ihtimal. Bugünlük kalsın. 19 saat daha geç bitmiş olur. Aktarım yapacağım. Çünkü hani 4M'e bunu aldım. Şöyle göstereyim kostümler diğerlerinden. Kostüm bonus aktarımına bakacağım. Gördüğünüz gibi 13M'den var. Yani 13, 17M'e denk gelecek ve yani bence çok gayet güzel olacak. Tabii bir de kostüm parası olacak. Onu hesaplamadım ama evet, keşke diğerini de Diğerini alsam belki daha mantıklı olabilirmiş. Bilemedim şimdi ya. Ama işte 17M'e 20 şeytan getirmiş olacağım yeni aldığım kostüme. Bence 17M'e gelmeyebilir yani. Arkadaşlar şöyle Samet kardeşimden de 12 günlük 15 şimşek 10 CP absorbeli bir kostüm alıyorum. Zaten 12 günde ben sürgünden çıkacağımı düşünüyorum. O yüzden çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Bununla birlikte hemen şunu aşağı atalım. Bakalım ne kadar şimşeğimiz oldu. 70 şeytan gözüküyor şu an. Evet, 70 şeytan. Elif şimdi ayarladığım için. 70 şeytan, 85'te şimşek. Eğer Grena yapabilseydim çok güzel olacaktı ama ben canavar avcısı almayı tercih ettim ondan önce. Çünkü canavar avcısının fiyatı gitgide artacak. Grena'nın fiyatı da gitgide düşecek diye düşünüyorum. Yani oranları birbirine yaklaşacak gitgide. Bu şekilde bile ben sürgünde rahat edeceğimi düşünüyorum. Çünkü şeytanım gayet yeterli. 70 şeytan gayet süper. Hani hele şunda olmadığı halde şu anlık yok. Bakalım. Kendi kalkanımı alırsam arkadaşımdan 80 olacak. Samet'ten yine ödünç olarak onunkini alabilirsem 90. Onda sersem 20 şeytan var. Aurası da var onun. Belki alabilirim. Bir bakacağım tabii ki. Arkadaşlar ETP çarlarımı kasmaya başladım. Şöyle bir tanesi 18. Diğerlerinin hepsini 15'e kastım. Yavaş yavaş kasacağım bunları. Otomatik avım var zaten. 75'te kalacağım ufak bir süre daha. Bir sonraki videoda gireceğim zaten hani sürgüne. Şöyle hızlı indirimde premium dükkan kutusu var tesadüfi. Şöyle 190 hepten 132 hep'e düşüyor. Yani bir tanesi 13 hep'e denk geliyor. 10 tane alacağım. Daha sonra bunu alırım. Hep'im bayağı azaldı. Ben daha 2 hafta boyunca hep yüklemeyeceğim ama yani umarım çok güzel şeyler gelmez. Şöyle satın alıyorum. Neler geldiğini tam olarak şuradan görebileceğim herhalde. Otomatik avı bir durdurayım. Ama önceden de bir şeyler olduğu için biraz karışacak açıkçası sanırım. Şundan 2 tane vardı. 4 günlük gelmiş bir tane. Bir tane 3 günlük gelmiş. Şundan 2 vardı. 1 gün 16 saatlik gelmiş. Şundan 4 vardı. 2 gün 12 saatlik de gelmiş. 6 saatlik de gelmiş. Daha yükseğe gelmemiş. Sadece bir tane 4 günlük gelmiş. Yine fena gelmemiş bence. 130 öpe güzel gelmiş. Yani 1,5 haftaya yakın, 2 haftaya yakın gelmiş. Gayet güzel. Otomatik hava tekrar başlatıyorum. Arkadaşlar gördüğüm kadarıyla yine biraz satış olmuş. Şöyle bakalım. Evet, 137 emlik satış olmuş. Sadece bir tane art 9 kaplan kalkanım kalmış. Bugün bastığım kalkanların hepsi gitmiş. Sadece tabii bir de şu var, hani arttırma bastım. Bunu satmayacağım. Böyle paramı çekip biraz ticaretle parayı katlamaya çalışacağım. Aldığım şeyleri ben biraz toplu olunca gösteririm. Tek tek hepsini göstermeyi düşünmüyorum. Öyle.
Arkadaşlar videomun sonuna geldim. Umarım keyifli ve güzel vakit geçirmişsinizdir. Videomun sonunda biraz Paskalya metni kestim. Yani sizlere sadece büyülü yumurta çıkanları göstereceğim. Yani yarı yarıya çıkıyor. Hemen hemen %50 %50 çıkıyor. Belki eldiven takmadığım için olabilir bu. 13 adet çıkarttım. Bunları tabii ki ben bir sonraki videomda açacağım. Yani bir sonraki videomun başında görebilirsiniz onları. Tekrardan beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz veya tavsiyeleriniz varsa şunu yap, şöyle yap, böyle yap. Bütün tavsiyelerinizi açığım. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.